Arkadaşlar Bahar'la birlikte sağlık ocağına gidiyoruz şu anda. Çünkü Bahar'ın yüzünde böyle arkadaşlar sivilce gibi böyle bir şeyler çıktı. Anneciğim şu gözünü şöyle bir yap bakalım. İlk önce şöyle burnunun üstündeydi. Sonra kenarlarına çıktı. Şimdi yanaklarına geçti. Ne olduğunu da anlayamadı. Krem sürdük ama anneciğim elini sürme herhalde. Sürdükçe bulaşıyor bu nasıl bir şeyse.
Evet.
Şimdi doktora gideceğiz, soracağız. İnşallah arkadaşlar bulaşıcı falan bir şey değildir. Çünkü Banu Ali'ye ya da Aselmir'e falan geçmesinden korkuyorum. Arkadaşlar sizde de böyle bir şeyler oldu mu? Olduysa yorumlara yazın lütfen. Gerçekten ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar siz de abone olmayı, like atmayı unutmayın benim iyileşmemi istiyorsanız.
Evet arkadaşlar lütfen bizi seviyorsanız, izliyorsanız abone olun, like atın. Yorumlara da yazın. Arkadaşlar gerçekten merak ediyorum. Acaba sizde böyle bir sıkıntı oldu mu?
Ben de çok merak ettim.
Hadi anneciğim gel gidelim.
Ay, havada çok şey, şey.
Doktora soralım. Serin serin şu an hava. Evet şu an arkadaşlar sabah saatleri olduğu için hava birazcık serin. Evet anneciğim geldik. Geç bakalım içeri. Evet geldik. Şimdi doktorumuzun bizi çağırmasını bekleyeceğiz Bahar.
Anne yine yaparsın.
Anneciğim niye yapsın ya? Baksana ya her yerinde çıkmış. Sivilce gibi bir şey. Dön bakayım şu tarafa. Doktoru soracağız şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yerinde var ya.
Anne krem de yazabilir.
Büyük ihtimalle krem yazacak. Onu eczaneden alırız hemen süreriz anneciğim.
Piş krem de var. Biz böyle çoktu. Ondan sonra geçiyor biraz.
Biraz geçti gibi oldu ama o da geçirmedi arkadaşlar. Sonra çünkü şuralarını attı anneciğim. Ne bu böyle ya? Ne olduğunu da anlayamadım.
Ben sabah uyandığımda hemen bir aynaya baktım, bu var.
Evet çoğalıyor. Daha yüzünün şuralarını falan çoğalmasından korktuğum için geldik bakalım. Arkadaşlar Bahar muayenesi ne oldu? Şimdi kremlerimizi alacağız eczaneden. Değil mi anneciğim?
Kaç tane?
İki tane kremimiz varmış. Onların birini sabah süreceğiz, birini de akşam süreceğiz. İnşallah bunlar geçecek. Ama anneciğim doktorumuz ne söyledi? Kaşımamanı söyledi. Onları sakın kaşımıyorsun, tamam mı? Çünkü her yere bulaşırmış. Hadi hemen eczaneye gidelim. Bahar anneciğim bu sefer de şu taraftan gidelim mi?
Anne bak kedi.
Ay tatlış gidiş. Anneciğim ya.
Anne ben bir kere de kedi, ay köpek görmüştüm.
Ne kadar güzel değil mi?
Birinin sahibiydi. Onu sevemedim. Bana sevdi.
Korktun mu? Anneciğim ama baksana çok tatlış ya.
Evet çok o.
Ama anneciğim sen de şimdi karnım acıkmış.
Anne karnım acıkmış.
Ay anneciğim yanımızda bir ekmek falan da yok ya.
Anne salam da mı almadı?
<gasps> Salam yok ki anneciğim, nereden bileyim bu kediş göreceğimizi bilseydik salam alırdık sana tatlış kedi.
Kediler salam yer.
Anneciğim gözleri ne güzel değil mi? Yeşil yeşil.
Anne e, süslüden bir tık daha güzelmiş bu.
Değil mi? Aynen anneciğim bu daha güzel.
Çekiyor süslü e, miyavlamıyor, bu miyavlıyor.
Anneciğim süslü de çok sessizdi bizim. Anneciğim biz şimdi bu taraftan mı gidelim şu taraftan mı gidelim?
Hmm, bu taraftan gidelim.
Tamam hadi o taraftan gidelim. Ama orada şeyler, çimleri sulama yerleri var biliyorsun değil mi? Onlara dikkat et. Biz de sulanmayalım anneciğim, sırılsıklam oluruz vallahi.
<laughs>
Bahar o taraf çok güneş. Allah kız dikkat et düşecektin. Şu tarafa geçelim mi karşıya?
Olur.
Dur bir dakika bakalım araba geliyor mu? Yok. Gel.
Gelmiyor. Hızlıca.
Gel bu tarafa. Kaç kaç kaç. Ay Bahar. Bahar yolun ortasından gidiyorsun anneciğim. Kenara geçsene.
Ay Bahar, bir şey söyleyeceğim. Bu bayır çıkmak da çok zor ya. Yoruldum şimdiden. Dinlensek mi birazcık şurada?
Burası böyledir. Burası.
Arkadaşlar şu bayıra bakın ya.
Burası galiba.
Ankara'da da bu bayırlar bizi öldürüyor.
Evet.
Çok zor yürüyoruz. Hadi Bahar'cığım.
Koşamıyoruz bile.
Kuvvetli olmalısın anneciğim, hadi. Allah, Bahar koştu arkadaşlar, koşucu gibi. Kız beni beklesene. Ben nasıl geleceğim? Ben yaşlıyım. Sen gibi genç miyim?
Bu kadar koşabiliyorum bu yolda.
Bahar, kremlerin biri sabah biri akşammış. Ben unutursam sen bana hatırlat, tamam mı anneciğim?
Tamam anne. E ben de unutursam?
Şimdi eve girince sen de unutursan anneciğim onlar iyileşmez, yaraların daha çok atar. Yüzüne doğru gelir.
Ben zaten
Dikkat et bak, önünde şey var. Yükseklik var, düşersin. Şimdi eve gidince bir tanesini süreriz.
çok yoruldum.
Akşam yatmadan önce de diğerini süreriz. Belki de sabaha anneciğim geçer.
Ya anne sabah dedi.
İşte sabah anneciğim, şimdi daha erken.
Ama ama anne bugün sürmesek.
Hayır olmaz, bugün süreceğiz. Akşam da süreceğiz. Belki yarın biraz düzelir anneciğim. Gel bu tarafa, nereye gidiyorsun?
<laughs> Tamam.
Şaşkın, eczaneye gidiyoruz ya. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğiz. Ama çok dikkat etmeliyiz. Sağa sola bakacağız. Gel yanıma. Yanıma gel. Bahar koş anneciğim, koş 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 koş. Evet, eczanemize geldik. Şimdi reçetemizi verelim Bahar'cığım. Kremlerimizi alalım. Ne buldun anneciğim? Bantları mı buldun? Anneciğim gel, onları ne yapacaksın, gel. İlaçlarımızı alıp şimdi eve gideceğiz.
Ben de
Ha bak, bebek yağı da varmış kardeşin için. Gördün mü? Hangisi güzel kokuyor acaba?
bir bundan var.
Evde biraz var ama bitmek üzere o.
Alalım mı?
Bizim evdeki şu pembeden değil mi?
Evet, mor alalım mı bu sefer?
Bilmiyorum ki kokusu nasıl. Kokuyor mu kenarından bakalım?
Ay çok güzel kokuyor.
Hmm, anlamadım ben. Sen nasıl aldın kokusunu?
Bu da çok güzel kokuyor.
Şurada emzikler vardı. Gel o emziklere bir bakalım.
Nerede?
Bak şurada. Bir de biberonucu alalım kardeşine. Biberonumuzu kaybettik.
Emzik alalım.
Sabah onu da bulamadık Bahar.
Çok güzel.
Emzik anneciğim takmıyor ki kardeşin ya.
Ama anne ağladığı zaman takıyor.
Şu emzik uçlarından alalım kardeşine. Hani şunların uçları var ya.
Bu ne ki? Bundan mı?
Biberonumuz var ama uç yok. Ha bak şunlardan dedim. Bunlar nasılmış? altı on sekiz ay. sıfır altı ay alacağız anneciğim. Görebiliyor musun?
Nasıl ben anlamıyorum.
sıfır altı işte bak bu bu bu.
Aa, o ne?
Bak bu uçtan.
<gasps> Ucu.
Ha, ucunu alacağız. Diğer biberonumuz vardı ya sizin biberonunuzdu bebekliğinizde.
Anne bak bizden bundan var.
Evet ondan var. Sizin bebekliğinizde biberonunuz vardı ya. Onun ucunu tabii siz büyüdükçe dişleriniz çıkınca hep yırttınız ya.
Evet.
Kardeşini boğazına kaçar diye böyle bir uç almamız lazım. Bunu da alalım kardeşine. Biberonumuz var. Büyüyünce de suluk alacağız. Suluklar vardı burada. Aa bitmiş mi? Hayır. Büyük suluklarımız vardı ya.
Orada mı?
Şunlar neymiş Bahar?
Bunu.
Ha bunlar Bahar bak bunlar nasıl emzik biliyor musun? İçine mesela meyve koyuyorsun.
Evet.
Meyveyi böyle kenarlarından emiyor. Biraz büyüyünce de bundan alırız. İçine çilek falan koyarız.
Ama bizim çileğimiz yok ya.
Asel Mir onu çeker. Anneciğim büyüyünce diyorum zaten yazın seneye.
Buldum.
Biberonumuz var aşkım.
Ne biberon Dedin ya alalım diye.
Hayır hayır biberon demedim.
Suluk dedi.
Suluk dedim ama suluğu da büyüyünce alacağız. Bahar tarağa baksana. Senin yüzünün azıcık saçlarını tararız bununla değil mi? Çok güzelmiş.
Alalım.
Alalım mı onu da?
Evet alalım.
Tamam. Başka alacağımız bir şey var mı?
Tamam aldık. Süngerden bir tane var.
Bahar gel sen şurada bir kilonu ölçsene anneciğim. Kaç kilo olmuşsun bakalım.
Kilo.
Kilonu.
Dur şunu bir açayım.
Çık bakalım kaç kilosun. yirmi sekiz buçuk anneciğim ya. Bir kilo alamadın. Gel bir de boyunu ölçelim şurada. Gel gel.
Boyu.
Boyuna bakalım. Ayaklarını kaldırma arkadaşlar. Ayaklarını kaldırıyor. Ya anneciğim ayağını kaldırma. Anneciğim niye ayağını kaldırıyorsun? bir metre yirmi santim, yirmi beş santim falansın anneciğim.
Neresi?
Şuraya gelmişsin şuraya. Hı hı.
Oo. Benden de galiba yüz metre.
Hadi gel ilaçlarımızı da alalım. Şunu da alalım. Sonra gidelim. Anneciğim biri uçuk içinmiş. Allah çok yaşa. Biri de bu ciltteki böyle bazı hastalıklar içinmiş. Elimi tut. Ben sakın gitme bak çünkü oradan iki tane araba geliyor. Biri taksi, biri normal araba. Bakalım bu tarafa. <gasps> Bu taraftan taksi geliyor.
Ben bu tarafa bakıyorum.
Ben de diğer tarafa bakıyorum. Koşalım mı? Koş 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 koş. Koştuk koştuk koştuk.
Aslında yetiştik.
Evet.
Hop.
Hadi eve gidelim de bir an önce kremleri sürelim anneciğim ya. Şu uçuk mudur, normal yara mıdır, kurtul onlardan. Evet anneciğim, eve geldiğimize göre ilaçlarımızı sürebiliriz. Banu Ali ya, yeni mi uyandın sen daha?
Anne ben yeni uyandım.
Anneciğim ablana doktor iki tane krem verdi.
Hı.
Birini sabah süreceğiz, birini akşam.
Hangisini sabah süreceğiz?
Bakalım. Günde bir defa yazmış ikisine. Birini sabah süreceğiz biz, birini akşam. Hangisini sabah sürelim şimdi sürelim?
Hmm, içine bakacağım.
İçini bir açalım anneciğim. Ben açayım. Gözlüğünü çıkartsan sürelim hadi. Anneciğim ben şimdi krem birazcık elime süreyim. Gel bakalım. Şimdi şöyle sürelim. Bak şurana da bulaşmış anneciğim. Her yerine bulaşmış ya.
Iı.
Bu şimdi sürdüğümüz uçuk kremi akşamda başka bir krem yazmış doktor. Gel bakayım azıcık da şurana.
Anne kaşınıyor mu?
Çok mu kaşınıyor? Aa bak burnunun şurasında da çıkmış, gördün mü?
Ya, ay.
Şöyle şu tarafa gel. Her yerine bulaşmış anneciğim ya. Dur. Elini sürmesen. Belki bu biraz azaltır. Akşam da diğer kremi süreceğiz arkadaşlar. İnşallah iyileşir. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.